Olsaydı belki. Onun için hiç yapmıyorum hani böyle hiç kafama
Selam arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. <clears throat> Ali'yi kreşten aldım. Ve hemen battaniyeye bürüldüm. İnanılmaz şekilde hava çok soğuk. Çok üşüyorum. Saatlerim şu an 1.30. Sabah temizliğimi yaptım Ali'yi bıraktıktan sonra kreşe. Sonra çorba yaptım. Çok değişik bir çorba yaptım. Elmalı, havuçlu bir çorba. <laughs> Çok cins bir çorba oldu mu olsun. Sıkılıyor insan her gün her gün aynı çorba içmekten. Mercimek çorbası yapsam dedim, yine aynısı. Dedim bugün bir tane elmam vardı. Ona da havuçla, bir de havucum çok aşırı derecede havucum vardı. Onların da bozulmasına gönlüm el vermedi. Şimdi pasta yapsam pasta zaten var dedim. Zebil olmasın, en iyisi çorba yapayım. Çorba yaptım. Şimdi böyle Ali'de aldım. Burada oturuyorum. Şu saçlarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Kıvırcığını. Akşam saçlarım nemliydi. Şey vardı, belki görmüşsünüz bir ara Rossmann'da falan çok trenddeydi. Şu kafanızı takıyorsunuz ya böyle pembe. Buradan tutturuyorsunuz. Ondan sonra böyle iki taraftan aynı kısmı uzatıyorsunuz. İşte böyle dolaya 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 topluyorsunuz. Ben de öyle yaptım. Ve sabah daha çok kıvırcıktı. Hatta şuradan da görebilirsiniz. Sabah daha çok kıvırcıktı. Şimdi biraz şey oldu. Azaldı böyle şey gitti. Valla böyle yapınca saçımı rahat iki gün yıkamıyorum. Çünkü neden biliyor musun? Zaten havalar çok soğuk. Bir de saçlarımız çok zarar. Biliyor musun şu kıvırcıklığı? Sanki böyle kıvırttırmış gibiyim ama değil, kıvırttırmadım tabii ki de. Çünkü fazla şey yapmak, zarar vermek istemiyorum saçlarıma. Onun için öyle kıvırttırdım, öyle yapmıştım. Sabah da açtığımda güzel bir kıvırcık oldu. Dediğim gibi fazla yıkamak istemiyorum. Çünkü her ikinci gün saç yıkıyorum ben. Artık alışkanlık haline geldi. Bir gün yıkamazsam yarın kesinlikle mutlaka yıkıyorum. Ve o süreyi biraz uzatmak istediğim için bu yöntemi kullanıyorum ki hani biraz daha böyle fresh dursun bir iki gün daha diye. Hatta şeyi kullanıyorum, bilmiyorum. Türkçesini şu an aklıma gelmiyor. Trocken şampuan. Yarın onu sıkarım. Ondan sonra yarın da idare ederim. Artık çarşamba günü yıkarım. Öyle. Bugün de bir şey görmüştüm Instagram'da, böyle bir yalancı mantı. Tembel mantı görmüştüm. Mantı yapacağım bugün akşam yemeği. Ama onun için bir saat iki saat daha bekleyeceğim. Çünkü zaten hemen haşlanıp da yoğurtlayıp da daha güzel oluyor taze taze. Soğuduğu zaman pek hoş olmuyor. Onun için dedim Kalya'da Kellogg's yapmış, yaptı şu anda. Kreşten geldi ve acıkmış. Halbuki öğle yemeği orada yiyor.
O klaksonu ben de YouTube'da takip ettiğim YouTuber'ları takip ettiklerim var. Birkaç tane Gurbetçi Anne'yi izliyorum şu anda. Ona bakıyorum. Sonra da Rumeysa Akif'e geçerim. Sonra da kim var? Nare var. Ona bakarım. Derken akşam olur. Evim için Allah'tan yaptım. Çamaşırlarım vardı. Onları yıkattım. Hemen kurutma makinesine attım, kuruttum. Hemen katladım, yerleştirdim ki bir şeyim kalmasın. Böyle burada aynen bozulmuş maydanoz gibi uzanayım diye. Öyle oturayım, ondan sonra mantımı yaparım. Valla bugün akşam yemeği mantıyla elmalı havuçlu çorba var. Yanına turşu çıkartırım. Oh mis, daha ne olsun değil mi? Bu kadınların yemek derdi hiç bitmez zaten arkadaşlar. Olsun, yarın Allah kerim. <laughs> Yarın şimdiden düşünmek istemiyorum. Haydi arkadaşlar, sonra görüşürüz gene. Ah, elim yandı. O kadar ağır pişiriyor ki şey ocak. Ali'nin canı çekmiş. Birkaç tane kestane yapayım dedim. Ama bu kaloriferin, ay kalorifer demişim, sobanın üstünde o kadar lezzetli oluyor ki. Anlatamam size. Uhu. Ne oldu anlamadım.
<laughs>
Ne dedin?
Ay.
Ne olmuş aya?
Voll eklig und eklig.
Yemek yapmak öyle oluyor işte.
Sen de böyle oluyor.
Ben de böyle yapıyorum.
Sana da böyle iyi geliyor.
Evet arkadaşlar, biz Ali'yle beraber mutfağa girdik. <laughs> Akşam yemeğini hazırlıyoruz.
<laughs>
Aliye burada köfteleri yuvarlıyor. Ben de köfteye bir sos hazırlayacağım. Şöyle domatesli, baharatlı bir sos. Üzerine dökeceğiz. Sonra üzerine mozzarella dilimleri doğrayıp fırına vereceğim. Yanına pilav yapacağız. Burada çorbamız var zaten, hazır çorbamız.
Hı hı. Evet.
Pirinçlerimi ıslattım. Biraz şey olsunlar, ıslansınlar. Böyle. Değil mi?
Hı hı.
Ali yardım ediyor ama Ali de yiyecekmiş köfte. Değil mi?
Hı hı.
Deneyecek, tadına bakacak köftenin.
Evet, çorba da çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Bugün ne çorbası yaptım biliyor musun?
Ne?
Apfelmöhrensuppe.
Hmm.
Ha.
Makarna yapıyor mu?
Makarna yapmıyorum. Makarna dün yapmıştım.
Kim bitirdi?
Sen bitirdin ya.
Aa, bir Sekunde übrig lassen ettim da.
Echt? Ben görmedim. Tencere boştu ben geldim mutfağa.
Baba yedi.
Anam. <laughs> Olsun. Afiyet olsun be, değil mi? Aynen, baba gelmeden şimdi biz akşamımızı hazırlayalım.
Hı hı.
<laughs> Sonra fırına sürelim. Pişsin. Bir zaten pilavımız kaldı. Bir de yanına salata yaparız.
Hı hı.
Ne yapıyorsun annem? Oyun oynama. Günah.
<laughs> Biliyorum zaten. Ben camiye gidiyorum.
Evet. Seviyor musun sen? Hı.
Evet. Ne kadar camiye gideceğiz?
Perşembe günü, bugün de pazartesi. 3 gün daha var.
Hı.
3 gün daha yatacaksın.
<laughs>
Hmm. Seviyorsun değil mi camiye gitmeyi?
Çok özledim camiyi.
Çok mu özledin?
Hem Parti de çok özledim.
Hmm. Gideriz. Ama bu hafta değil artık. Bakacağız ne zaman gideriz.
Morgen.
Ich weiß es nicht, Schatzi Mausi.
Ha.
Hadi sen köftelerini bitir.
Tamam.
Ben de burada sosu hazırlayayım. Selam arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba ve saat şu anda 12'ye geliyor. Sabah neden hep konuştuğum zaman bu Mika bunu yapıyor anlamıyorum. Neyse. Sabah çok erken kalktım. Ali'yi kreşe bıraktım, geldim. Ondan sonra iki tepsi poğaça, ikincisi şu anda pişiyor fırında. Poğaça yaptım. Käsekuchen yaptım. Ezgül'ün çorbam var. Lahana saracaktım ama maalesef pirincim azmış. Belki içerisine biraz kıyma ilave edeceğim. Evimi mis gibi yaptım, temizledim. Şimdi bir duşa gireceğim, kendime gelmem gerekiyor. Şu 2-3 günden beri, ah oğlum ya. Şu 2-3 günden beri çok aşırı derece midem ağrıyor gene. Şişkinlik var. Neden oluyor hiçbir fikrim yok. Valla pek iyi değilim. Öyle diyeyim. Ama olsun. Bu onda şükür, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Öyle arkadaşlar. İkinci tepsimi de pişireyim. Sonra da hemen bir duşa atlayayım. Yerleri süpürdüm zaten. Bir silmem gerekiyor. Yeri silmeyi hiç sevmiyorum ya. Çünkü kurumuyor. Nedense kurumuyor. Bilmiyorum. Çok tuhaf bir şey var. Deseni var yerin. Siliyorum. Yarım saat, 45 dakika, bir saat alıyor yerin kuruması. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Değil mi oğlum? Hı, bekliyor bizimki gene kuyruk sallıyor. Ya. Ya anladım. Daha demin verdim sana yemek ama. Bütün gün peşimde. Bütün gün ben nereye oraya. Delirtiyor beni, delirtiyor vallahi. Evet arkadaşlar. Ali'yi şimdi kreşten aldım.
<laughs> Nasıl geçti günün?
İyi.
Ne yaptınız bugün kreşte?
Oynadık dışarıda.
Hı hı.
Ama yağmur yağdı.
Dışarıda mı oynadınız?
Evet.
Tamam bir saniye. Nerede kalmıştık? Öğlen yemeğini yedim bugün.
Ben hepsini yedim, bitirdim. Zwei Teller bitirdim.
Hı hı. Aferin ama ne vardı bugün yemekte?
Andere bilmiyorum ama Pilzsoße biliyorum sadece.
Mantar sosu vardı.
Weil andere bilmiyorum, was das heißt.
Ben listeye baktım ama unuttum ne vardı. Bugün de atlattık. Bugün günlerden ne?
Heute
Çarşamba.
ben de spora gidiyorum.
Evet, bugün spora gideceksin değil mi?
Handball. Evet.
Alia'nın bugün spor günü var. Sonra oraya gidecek Aliya. Aliya oraya gidecek. Anne de işe gidecek büyük ihtimal. İşe gitmem gerekiyor. Ondan sonracığıma Fatih de gelir zaten zamanında eve. Ve akşam yemeği yeriz. Seviniyor musun spora?
Evet.
Seviyorsun değil mi?
Samet'i seviyorum.
Yarın da cami var değil mi?
Evet.
Evet. Bu şeyleri de aldık. Kulaklarını sıcak tutsun diye.
Evet.
<laughs> Bunlarla yatıp kalkıyor.
Evet.
Çok sıcak değil mi?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun değil mi? Bal böceğim. Günaydın. Bir şey fark ettiniz mi? <laughs> Yani. <laughs> Saçlarımı kestirdim. Yani rahatlıkla şu kadar kestirdim. Şık. Şık. Baya baya güzel oldu. Dün kestirdikten sonra duş aldım, kuruttum ve güzel bir styling yaptım. <laughs> Sonuç budur. Vallahi o kadar güzel oldu ki çok beğendim. Çok da rahat böyle, hele bu şu uç kısımların sağlık, ne kadar aşırı sağlıklı olduğunu böyle hissedince daha bir huzurlu oluyorum. Vallahi önceden uzun saç isterdim. Artık şu 2-3 aydan beri böyle kısa saçı çok alıştım. Aşırı derece çok güzel oluyor. Rahat oluyor, pratik oluyor. Ve de insanı biraz daha böyle genç gösteriyor. Ve de nasıl desem, seksi değil de neydi ya doğru ismi, şu anda bulamıyorum.
<laughs> Aklıma gelmiyor. <laughs> Neyse. Attraktiv diyemiyorum da dilim de dönmüyor. <laughs> Rezillik. Söylemeyeceğim. Tamam. Evet. Şimdi karar verdim. Şu evi bir derleyeyim, toparlayayım. Uzun zamandan beri makyaj yapmıyorum ve makyaj yapmayı çok seviyorum. Çok seviyorum. Onun için dedim şöyle bir makyaj yapayım. Halbuki hava kötü. Ama olsun, yine enerjimizi düşürmüyoruz. Güzel bir şöyle makyaj yapmak istiyorum kendime. Makyaj yapmadığım halde misafirlerim hiç eksik olmuyor. Olsun, yapacağım. Buradan cildim öyle berbat, böyle de berbat. Yani hiç yapacak hiçbir şey yok. Şöyle güzel bir cat eyes, smoky eyes. Ya da böyle bir kırmızı rujlu bir şey yapmak istiyorum. Sonra güzel bir saçlarıma styling yapmak istiyorum. Şöyle bir şu ön kısımlarınızı neydi bunlar ya? Curly neydi kız? Curly bangs? <laughs> Ne diyorum, saçmalıyorum. Neyse, şu öndeki kısımları <laughs> şu güzel bir fönlemek istiyorum. Şöyle bir volümlatmak istiyorum. Bir bakalım zamanım olacak mı? Daha bugün postaneye gitmek zorundayım. Bir paket vereceğim. Benim değil. Eşimin paketi. Neden bu adamların işini hep kadınlar yapıyor? Anlamış değilim. Sinir verici bir şey. Neyse. Biraz dedim durulsun, ondan sonra gideceğim. Çünkü postane gerçekten çok geç açılıyor. Ve yağmurda da yani bir köyden bir köye yürümek zorundayım. Çünkü postanenin önünde tam şu anda inşaat. Ne park edecek yer var ne de geçecek yer var. Onun için uzağa park etmem gerekiyor. Vereceğim paket de bayağı bir ağır. Yağmur da yağarsa yani hem paket hem yağmur hem ben bilemeyeceğim ne olacak sonucumuz. Onun için şimdi biraz daha bekleyeceğim durulsun. Şu anda bakıyorum da bulutlar o kadar hızlı geçiyor ki inanılmaz şekilde. Acayip güzel. Aynen, hava biraz daha açılsın, ondan sonra paketi vereceğim. Ondan sonra bir smoky eyes yapacağım kendime.
Bayağı iyi gittim bu arada. Şimdi bu Tarzan kahvaltısını yaptı. Kahvaltısında yine proteinli yoğurt yedim. Ay aynen ne kadar.
Sabah ne söyledim? Ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Sadece rimel sürdüm. Ondan sonra kalem çektim. Kahverengi kalemi. O kadar. Şurada gördüğünüz gibi çamaşırlarım beni bekliyor. Çünkü arkadaşlar postaneye çektim değil mi? Onu hallettim geldim.
Öyle bir yağmur yağdı ki, öyle bir şeydi ki anlatamam size. Berbat da hava. Tanıdım ki zaten bütün gün evdesin yani, ne gerek var makyaja. Zaten bu sivilceler acıyor. Önce sadece bir kirpiklerime rimel sürdüm, o kadar. Sonra Fatih'le konuştum. Aliya şimdi büyüdüğü için haliyle bisiklete ihtiyacı var. Neyse, onu anlatmam şimdi geldi. Ne oldu anne?
Anne.
Hı?
Ben orada bastım, olmadı, bastım, bastım, şimdi oldu.
Guck mal, es ist runter. Aha, tamam, das tut erstmal runterladen. <laughs> Gitsin, ondan sonra anlatayım. Neyse, Fatih konuştum. Ondan sonra dedik ki şey yapalım. Birkaç işimiz var öğleden sonra, geldikten sonra, işten sonra. Onları halledelim dedik.
Ben de Traube yiyeceğim anne.
Tamam, sen de ye üzümden.
Tamam.
Şimdi biraz daha keyif yapıyorum. Ondan sonra Fatih geldikten sonra gene çıkarız. Bu hava insanı gerçekten depresyona sokuyor. Tekrardan selam canlar. Ay, sizi bir gün <laughs> oraya götüreceğim, buraya götüreceğim dedim ama hiç götüremedim. Spontan hazırlandık Alya'la beraber. Öğlen saat 2:30 civarıydı. Annemlere gittik kahve içmeye. Alya da patiyle oynadı. Ondan sonra saat 5'te oradan çıktık. Annemlerle fazla aramız uzak değil aslında ama kaza olmuş. Öyle bir kaza olmuş ki arkadaşlar, anlatamam size. Tam 90 araba duyduğuma göre öyle arka arkaya ön öne girmiş. Oradan buraya kadar yarım saate sürdü. Halbuki 15 dakikalık yolum var yani. Ondan sonra geldik, acele acele yemek yedik. Ali Yalan Fatih kayınvalidemle gittiler. Bayağıdan beri uğramıyorlardı onlara. Onlara gittiler. Ama benim başım çok çatlıyor bugün. Dedim siz gidin. Ben biraz kafamı dinleyeyim. Sonra bir işe geçerim. Hı? Mika Bey çağırıyor. Ya üşüdün değil mi? Islandın da. Yağmur yağıyor mu? Yok, yağmıyor ama soğuk. Şu hırkam çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunu şeyden aldım. H&M Sale'de. Çok güzel bir cırtlak rengi var ama aşırı da çok güzel, rahat. Ben çok beğendim yani. Çok hoşuma gitti. Normalde böyle giymem aslında ben böyle canlı canlı renkleri ama nedense böyle bir giyesim geldi. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük pek bir şey olmayacak. Dediğim gibi Fatih de geldikten sonra saat 7'ye geliyor. Muhtemelen saat 8 gibi gelirler. Ben de işe giderim. Ondan sonra zaten gün bitti. Artık bakalım yarın ne yapacağız.